Herkese merhabalar. Bugün bundan önceki videomda da paylaştığım gibi çocuklarımızla problem yaşadığımızda nasıl çocuklarımızı yüzleştirebiliriz? Biraz bunu konuşacağız. Aslında bu Anne Babalar Ne İster serimizin son videosu, dördüncü videosu. Öncelikle yüzleştirme derken neyi söylemek istiyorum, neyi kastetmek istiyorum biraz onu açayım. Çocuklarımızla geçen videoda şöyle bir soru sormuştuk. Problem kimin sorusunu sormuştuk. Ve problem kiminse o çözecek demiştik. Hatırlarsanız çocuğun dersleriyle ilgili yaşadığı bir problem, çocuğun arkadaşlarıyla yaşadığı bir problem çocuğun problemiydi. Çocuğun evde yediği çikolatanın kabını ortalığa atması, biz uyumaya çalışırken yüksek sesle müzik dinliyor olması ise bizim problemimizdi ve problem kiminse problemi o çözecekti. Bugün biraz çocuğumuzun yaptığı davranışların bizim yaşamımızda somut bir etki yaptığında nasıl etkili bir şekilde onlara geri bildirim verebiliriz ve bu çatışmayı nasıl çözümleyebiliriz? Kısaca bundan bahsedeceğiz. Öncelikle çatışma konusunu biraz ele alalım. Çatışma nedir? Çatışma iki kişi arasında veya daha fazla kişi arasında ihtiyaçların, gereksinimlerin çatışması, karşı karşıya gelme durumudur. Yani çocuk evi tamamen dağıtmak istiyor, yüksek sesle müzik dinlemek istiyor ama biz dinlenmek istiyoruz, ev daha düzgün olsun istiyoruz. Bunu çocuğumuzu hırpalayacak şekilde sorunu nasıl daha da artırabiliriz? Önce buradan başlayalım. Yani sen diliyle başlayalım. Sen dili suçlayıcı bir dildir. İletişim engellerinden bahsetmiştik hatırlarsınız. Aslında iletişim engellerinin hepsi sen diliydi. Çocuğumuz çikolatayı kabını ortalığa bıraktı. Cipsin kabını ortalığa bıraktı. Sen diliyle nasıl ifade edebiliriz? Gidiyorsun o çikolatanın kutusunu, çikolatanın ambalajını alıyorsun ve çöpe atıyorsun. Sen çok dağınık bir çocuksun. Hep böylesin zaten. Sen böyle yapmaya devam ederek beni sinirlendirmeye çalışıyorsun. Ne yaptık? Zihin okuduk. Bundan sonra her gün bunları düzenli olarak ele alacaksın. Bunları düzenleyeceksin. Sen bir gence yakışacak şekilde davranmıyorsun. Ne yaptık? Öğüt verdik. Bunların hepsi sen dili. Hiçbir şekilde çocuğa bizim içinde olduğumuz durumu anlattığımız bir dil kalıbı değil. Sen dilinin karşısında ben dili dediğimiz bir dil vardır. Ben dili nedir? Ben dili kendi içinde bulunduğumuz durumu anlatmaktır. Özellikle biz çocuğumuza rahatsız olduğumuz bir durumla yüzleştireceksek ben dilini kullanmamız lazım. Ben dilinin 3 tane bileşeni vardır. Birincisi, çocuğumuzun yaptığı davranışı somut bir şekilde ifade edeceğiz.
İkincisi, çocuğumuzun yaptığı davranışın bizim üzerimizdeki somut etkisini net bir şekilde ifade edeceğiz. Üçüncüsü ise çocuğumuzun yaptığı davranışın bize hissettirdiği duyguyu belirteceğiz. Örneklendirelim. Çikolata kabı üzerinden gidiyoruz ya. Çikolatanın ambalajını veya kabını ile ilgili duyduğumuz problemi şöyle tanımlayabiliriz ben diliyle. Sen son zamanlarda çikolata yediğinde, cips yediğinde, bisküvi yediğinde bunların kabını salonun ortasına bırakıyorsun. Ne yaptık? Somut durumu belirttik. İkincisi, sen bunu böyle yaptığında ben evle ilgili daha çok iş yapmak zorunda kalıyorum. Enerjim tükeniyor. Somut etkiyi anlattık. Üçüncüsü ise sen böyle yapmaya devam ettikçe ve ben evle ilgili daha fazla çalıştıkça yoruluyorum, üzülüyorum ve sana karşı öfke duyuyorum, kızıyorum. Ne yaptık? Somut durumu, onun bizim üzerimizdeki somut etkisini ve duygumuzu paylaştık. Biraz önceki sen dilinde neydi? Bunların hiçbiri yoktu. Sadece biz çocuğu azarlıyorduk, çocuğu aşağılıyorduk, çocuğu yargılıyorduk, çocuğa öğüt veriyorduk, çocuğun zihnini okuyorduk ve çocuk neye uğradığını şaşırıyordu ve kafası daha da karışıyordu. Tabii ki bu şekilde bu ben diliyle ifade ettiğimizde bütün problem çözülecek mi? Hayır, çözülmeyecek. Çünkü çocuklar bir davranışı öğrenirken biraz tekrara ihtiyaç duyarlar. Biz yetişkinler de böyleyizdir. O yüzden biz bu şekilde, bu somut bir şekilde ifade ettiğimizde ben dilini tekrar tekrar ortaya koymamız lazım. Tekrar ediyorum, özellikle tekrar ediyorum. Hepimizin zihninde kalması gerekiyor. Sen bu çikolatanın kabını ortalıkta bıraktığında ben daha fazla ev işi yapmak zorunda kalıyorum. Daha çok yoruluyorum ve bu beni öfkelendiriyor ve böyle olduğunda seninle oynamak, seninle vakit geçirmek, seninle konuşmak içimden gelmiyor. Yani çocuğu suçlamadık, çocuğu yargılamadık. Sadece kendi içinde bulunduğumuz durumu belirttik. Peki bu ne işe yarayacak? Bu ilişkimizde ne işe yarayacak? Öncelikle çocuğumuzu örselememiş olacağız. Özellikle çocuğumuzu değersiz, yetersiz ve özgüvenini kaybetmesine neden olacak şekilde suçlayıcı davranmamış olacağız. Kendimizi ifade edeceğiz. Ve bunu her zaman yapmak mümkün olmayabilir. Çünkü hepimiz dolup taşıyoruz. Hepimiz yoğun bir yaşam içerisindeyiz. Ama bunu %80 düzeyinde bunu yapabilirsek çocuğumuz da yavaş yavaş diyecek ki evet ya, benim annem babam yoruluyor. Sanırım ben daha dikkatli olmalıyım, daha özenli olmalıyım. Evet, annem babam beni suçlamıyor ama kendi durumunu, kendi hissini anlatıyor. Bunu yaptığımızda aslında çocuğumuz bize yavaş yavaş saygı duymayı öğrenecek. Çünkü biz rahatsız olduğumuz, çatışma yaşadığımız olumsuz bir durumu anlatırken bile Çocuğumuza saygıda kusur etmeden ama kendimizi de ezdirmeden özgüvenli bir şekilde nasıl kendimizi ifade edebiliriz? Bunu öğretmiş olacağız. Dediğim gibi bu bir defada çocuğun zihninde, çocuğun dünyasında değişimi başlatmayabilir ama bunu tekrar edeceğiz. Bu tabii ki zor bir yol. Yani çünkü diğeri çok kolay. Daha önceki videolarda da bahsetmiştik. Hemen çözüm bulmak istiyoruz. Bilişsel cimrilik demiştik. Ama burada tekrar tekrar etmemiz gerekiyor. Bu bizi yoracak ama uzun vadede emin olun ki anne babalar olarak biz kazanacağız. Yani çocuğumuz, evet annem babam beni yargılamadı ama kendi içinde bulunduğu rahatsızlığı bana dile getirdi. Davranışını gözlemledikçe gözlemledikçe bizimle de böyle bir ilişki kurmaya başlayacak. Uzun vadede o da başkalarına karşı saldırgan, rencide edici, sen diliyle değil ben diliyle saygıda kusur etmeden ama kendini ifade etmeyi ortaya koymayı öğrenmiş olacak. O yüzden özgüvenli çocuklar, farkındalığı yüksek çocuklar, inatlaşma eğiliminde olmayan çocuklar yetiştirmek istiyorsak düşüncelerimizi net bir şekilde çocuğumuza yansıtmamız gerekiyor ve bunu yaparken de tekrar ediyorum, somut olayı, somut etkiyi ve duyguyu paylaşıp geri çekilmemiz gerekiyor. Çözüm cümleleri kurmamamız gerekiyor. Kendimizi anlatmamız gerekiyor. Çocuklar kaç yaşında olurlarsa olsunlar çok büyük bir davranış problemi olmadıktan sonra bizi anlarlar ve bizim içinde bulunduğumuz duyguyu fark edip buna göre davranış ortaya koyabilirler. Evet, bu konuda daha çok konuşabiliriz ama şu anda bununla ilgili paylaşmak istediklerim bunlar. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşmek üzere.